Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla Ünye'de devam ediyor. Evet, Ünye'de yıllardır muhteşem bir şekilde kasaplık hizmeti veren Hamarat Kasap'ın yanındayız. Selahattin Hamarat yanımızda. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Evet, hemen Hamarat Kasap'ı tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun, kaç yıldır bu sektördesiniz ve buradasınız?
Hamarat Kasabı bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu tarafa devam etmektedir.
Evet. Kaç yıldır buradasınız peki?
otuz beş yıldır.
otuz beş yıl. Evet. otuz beş yıldır aynı yerde aynı hizmeti vermekteler.
Ya da
Harika diyoruz. Evet, şimdi Hamarat Kasap'ın verdiği hizmetlere geçelim. Neler var, neler yapıyorsunuz ve etin özelliği nedir?
vallahi etin özelliği yüzde yüz yerli sığır hayvanı.
Hı hı.
İşte müşterilerimize iyi hizmet vermekteyiz. Ee, güvenli, sevilir,
Ve taze.
taze günlük etlerimiz vardır.
Evet. İşte aslında az önce çok önemli bir detay paylaştınız. Yerli et dedi Selahattin Bey. İthal et konusundaki düşüncelerinizi de öğrenebilir miyiz? Bu konuda çünkü yanılmıyorsam e, ülkemizde et sektöründe, yani kasaplık işi yapan birçok gerçek kasap muzdarip diyorum ben. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Şimdi ithal et bizim bu memlekete gitmiyor. E, müşteriler bildiği, öğrendiği zaman buraya gelmezler. Biz genellikle hayvanlarımızı yüzde yüz yerli hayvan alıyoruz, hayvan kesiyoruz.
Evet.
Yerli, hepsi de yerli hayvanlarımız.
Evet. Peki e, şunu sormak istiyorum size. Bir etin tazeliğini nasıl anlayabiliriz? Ya da e, iyi et alabilmek için, yani soframıza güvenli, iyi bir eti koyabilmek için nelere dikkat etmemiz gerekir? Tabii ki işin uzmanı olarak size soruyoruz bunu.
Etin parlak, bayat olmaması, siyah olmaması, rengi açık olması.
Evet. Bunlar en önemli özellikleridir diyorsunuz.
Önemli. Tabii kıymayı da zaten hazır satmıyoruz.
Hı hı.
Müşteri şundan ver dediği zaman ondan çekip veriyoruz.
Evet, aslında hep ben onu merak etmişimdir. Genelde <coughs> işinin ehli kasaplar asla hazır kıyma bulundurmazlar dolaplarında, tezgahlarında. Bunun sebebi nedir?
Ee, kasap hazır kıymayı satamıyor. İçinde katkı olduğu için müşteri beğenmiyor.
Evet.
Bu yüzden kasapta hazır kıyma biz satmıyoruz.
Evet. İşte işin özü bu. Hazır kıymanın içerisinde ne olduğunu, daha doğrusu gözümüzle görmediğimiz birçok şeyin olabileceği olasılığı üzerine gerçekten işin ehli olan kasaplar hazır kıyma dolaplarında bulundurmuyorlar. Gelen müşterisinin gözünün önünde şuradan istiyorum dediği takdirde oradan çekilmiş kıymayı kendilerine sunuyorlar. Evet, hangi saatler arasında burada hizmet vermektesiniz? Kaç kişilik bir ekiple?
Dört kişiyiz.
Evet.
Her gün buradayız.
Evet.
Sabah kalkarız, pazara gideriz, hayvanımızı alırız. Tekrar işimizin başına döneriz.
Evet, şimdi Selahattin Bey yine çok önemli bir detay daha paylaştı bizimle. Sabah kalkarız, pazara gider, etimizi oluşturacak olan hayvanımızı alırız dedi. Yani siz kendiniz seçiyorsunuz.
Tabii mezmahane kestiriyoruz.
Evet, lütfen bu işlemi, daha doğrusu bu prosedürü, sizin uyguladığınız bu prosedürü bize bir anlatır mısınız? Gördüğünüz gibi ne kadar sağlıklı bir şekilde sofralarınıza ulaştığını göreceksiniz etin. Evet, dinliyoruz.
Sabah e, haftada üç dört hafta pazar var. Pazar sabah kalkarız erken. Kaç tane hayvan alacağım bugün bu hafta? beş tane, dört tane. Onları pazardan temin ederiz. Mezmaya getiririz. Mezma veteriner kontrolünde canlı kontrol olur. Tekrar eti kesildikten sonra kontrol olur. İki defa kontrolden geçer bizim hayvanlarımız.
Evet, böylece sofralarımıza sağlıklı bir şekilde et gelmiş oluyor. Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bu konuda birçok büyük marketler, hipermarketler de hizmet vermekte ama biz yine de o eski mahallemizin kasaplarından vazgeçmeyelim diyoruz ki zaten bu bölgede de bu hakim durumda diyoruz. Evet, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olunuz. Nice otuz otuz beş yıllara inşallah diyoruz.
Siz de sağ olun. İnşallah.
Sağ olunuz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ünye'den seslendik sizlere Hamarat Kasap'tan. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.